Bunlar da...
Evet.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, sizce abi sana sorayım. Bir oyun oynayacağız ama bunu mu saklayalım yoksa bunu mu saklayalım? Ya bu daha küçük, bu daha.
Bence küçük olan.
Tamam o zaman bu burada, bu bebek burada, bunu bekliyor.
Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar ilk iki taneyle başlayıp bir taneyle başlasaydık mükemmel olmuyor.
Zaten bu bardak bulmaca oyunu.
Böyle koyacağız, sonra hızlı hızlı karıştıracağız.
Kim karıştırıyor?
Kim karıştırıyor? Taş kağıt makas yapacağız bunun için.
Sen karıştır bence ilk.
Ya da tamam ben karıştırayım.
Karıştır bakalım. Ben koy bir yere.
Buna koydum.
Ha ben bak. Ha okey orada. Şimdi karıştır. A dur ama ben bulamadım. Bir daha yapabilir miyiz?
Ya zaten çok.
Ben şimdi kayıta odaklıyım arkadaşlar. Bu arada lütfen beğenin. Okey.
Evet, yorum da yapmanızı yapmanızı güzel olur.
Yorum da yapmanızı seviyoruz. Paylaşın. Her şeyi yapın işte ya. Kanalımız büyüyecek. Şu an nerede?
Şu an buradan.
Tamam, şimdi karıştırmaya başla.
Çok hızlı yapamıyorum iki elimde bir şey olduğu için. Hangisini abi?
Arkadaşlar soldakinde gibi gördüm. Bunda bakalım ve bam.
Bu kolaydı zaten.
Bu kolaydı. Şimdi ben mi karıştırıyorum?
Şimdi sen karıştırıyorsun, bir tanesini içine koy.
Sen kamerayı tut bakalım. Evet arkadaşlar. Bunu da tamam mı? Buna koyuyorum. Hı hı. Ve şimdi karıştırıyorum. Pardon. Pardon, çok özür dilerim. Tamam.
Ben
Ve
Zaten bu kolaydı bence, alabilirsin.
şimdi üç bardak yapalım.
Al. Şimdi üç bardak yapacağız.
Bir bardak al bakalım oradan. Arkadaşlar bizde bardaklar bitmez.
Bu arada yorumlarınızı paylaşın, hani e, bardaklı daha oyun gelsin de.
Bizde bardaklar bitmez.
Evet, bardaklar bitmez. Şimdi hangisine koyalım? Bu sefer ortaya koyalım.
Ortaya koyalım. Başla bakalım.
Ortaya.
Evet arkadaşlar ortada şu anda.
Ay. <laughs> Ya gitmiyor arada.
Bir şey olmaz.
Ama bekleyin. Arkadaşlar bu şekilde olmuyor çünkü bu çok küçük olduğu için büyük bir şey koyarsak daha iyi olabilir. Böylelikle e, çıkmaz da.
Tamam.
Bir durdursana, ben uygun bir şey alıp geleceğim. Durduralım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar küçük bir yer değişikliği yaptık.
Bunu seçtik.
Bir de artık e, böyle bir şey.
Bunu yapacağız.
Bu ne Meryem?
Karakterin adını bilmiyorum. Sadece sıkıştı.
Evet. <laughs> O zaman şimdi sen karıştır bakalım.
Ee, ortaya koymuştuk değil mi? Ortaya koyalım.
Ortaya koyuyor ve başla.
Bakalım böyle karıştırınca bir şey oluyor mu olmuyor. Gözüne de takip
Karıştırdım sanki. Ama tamam. Okey mi?
Tamam.
Arkadaşlar bence şu anda em,
Evet.
al bakalım. Şey. Arkadaşlar yine ortadakine koyuyorum. Başla. Okey.
Bu arada size şimdi kolay geliyor olabilir ama gerçekten hem e, telefonla tutup hem de yani takip etmesi bir tık zor oluyor.
Sen bir de tablette izliyorsun yani şu anda.
Tamam. Ya çok emin olmamakla birlikte e, elim nerede? Şu...
Bunu seçiyor. Aç bakalım.
<laughs> Bunu söylüyorum. Ya elim nerede?
Aç. Bu muydu?
Evet bildim.
Ben ortadaki diye şey yaptım ama neyse.
Abi kendin karıştırdın. Neyse al hadi.
O da doğru. Hadi bakalım. Şimdi dört bardak. Bu da son artık arkadaşlar, dört bardak. Sonra videomuz bitecek ama videolar atmaya devam edeceğiz, değil mi?
Evet. Güzel de çek sen. Şimdi bu sefer de şu tarafa koymak istiyorum.
Arkadaşlar.
Bu tarafa koyalım.
Arkadaşlar yalnız altımdaki yakıyor.
Hadi çek.
Donç ayaklarım.
Hadi tamam hadi. Oynayalım. Hadi.
Hadi. Baş. Nerede şu an?
Bundaydı.
Orada mı? Okey, karıştır bakalım.
Gel. Çok hızlı yapamıyoruz.
Tamam. Ben şu anda bu tabletten izliyorum video gibi.
Ben de zaten genelde öyle yapıyorum. Bardakların içerisinde. Evet, hayır.
Okey. En soldaki diye şey yaptım ve ve ve.
Biraz. Biraz da pislenmiş galiba.
Aga.
Neyse.
Ve şimdi son tur.
Şimdi ee,
Tut bakalım. Evet.
bardakları göstereyim.
Bu arada Meryem.
Koy içine abi.
Evet. Bu arada videoyu nasıl bitireceğini biliyorsun değil mi? Evet. Okey. Şimdi ben buna koyacağım.
Bunu değil mi? Hı, tamam.
It's very slow.
Gözüm onda. Tık. Kaybettim galiba ya. Ya da yok yok buldum galiba aynen.
<laughs>
Ha, bardakları gözümüzün önüne koyacak mısın? Ay kaybettim. Kesin olarak bir tane bile gözümü ayırdım. Hemen kaybettim. Kesin bulamayacağım ama.
Şunu gör.
Şu ikinci demek istiyorum.
Hangisi, bu mu?
Değil değil mi? Vay iyi tamam.
Ve şimdi videoyu bitir.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Videolarımızın devamını istiyorsanız beğenin, like atın. Her şeyi yapın ya. Abone de olun. Görüşürüz. Bay bay.